Evet çek. Hadi geliyoruz. Çak, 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 çak. Mustafa abi.
Hep beraber
Sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf, eller.
Hep beraber. Gel bakayım, gel bakayım. Çak, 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 çak.
Hadi geliyoruz.
Kafa, kafa.
Hey! Çak, çak, çak.
Hadi bakayım. Hadi bakalım. Çak, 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 çak. Damada uçuyor, damada.
Hadi geliyoruz. Şak, 2, 3, şak, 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 şak.
Kızlar çığırın. Geline uçurun. Damada uçurun. Kendinize uçurun. Gelsin bakayım, evet.
Yüzde enerji, burası sinerji, beraber söylüyoruz.
Çak, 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 çak.
Şimdi yüzde enerji, burası sinerji. Hadi gidiyoruz. Sevdiğimi aldım, dediğimi yaptım. Düşmanlara işte.
Bir dakika, bir dakika, olmuyor abi, olmuyor. Gelin hanım, şöyle gelir misiniz? Bak kamerada çıkacak, internette izleyeceğim. Bak Sabahattin abi hayretten şu an canlı yayın yapıyor, Türkiye izliyor. Aynı, aynı. Son, 2, 3, 4.
Sevdiğimi aldım.
Bir daha.
Sevdiğimi aldım. Dediğimi yaptım. Düşmanlara işte. Kollarıma takım hep beraber geliyor. Çatlayın bakalım. Patlayın bakalım. Çatlayın bakalım. En güzel gelin kimde? En paşa damat kimde? En güzel gelin. Çat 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 çat. Eller eller.
İzmitli Yıldo.
Kızlar, çığlık! Bas, bas, bas. Gel hep beraber, gel, gel. Evet, bir saniye. Geline bir çığlık alalım bakayım. Damadı alalım bakayım. Şimdi kendinizi alalım bakayım. Var olun, sağ olun. Şimdi bunlar yoruldu. Çok güzel kınalar oldu. Teşekkür ederiz kardeşim. Elimizden geldiği kadar yardımcı olduk. Şimdi sen geç dinlen. Var mı bir parçanız isteğiniz? Kına bu kadar yani. Bu kadar olmaz.